Yüce Tanrım, ben Pram. Bir sorum var. Mabette tanıştığım annem eve ne zaman gelecek? Lütfen söyle Tanrım. Pram'ın annesi Pram'a ne zaman gelecek?
Pram yavrum.
Pram'ın P'si, pastanın P'si.
Evet, al bakalım oğlum, pasta ye.
Yeter.
Bunu kim yiyecek?
Pram sadece yarısını yiyecek.
Peki bu yarı kimin için?
Pastanın kalan yarısı Pram'ın annesi için. Benim annem. O Pram'ı çok seviyor baba. Biliyor musun baba? Halam yemek paylaşmak aramızdaki sevgiyi güçlendirir der.
कोई न रोता, कोई भी अपने हाथ न मलता, पर अपनी किस्मत पे जोर किसी का चलता।
Ama Pram yavrum, Meher teyzen şu an burada değil.
Yaklaş baba. Pram her şeyi biliyor. Annesinin çabuk gelmesi için dua etti. İki güne burada olacak. Annem nerede baba?
Meher, onu buraya yanında getirme kızım. Kimsenin sizi birlikte görmesini istemiyorum. Bak kızım, dünya kötülüklerle dolu. Başkalarının mutlu olmasını çekemeyen insanlarla yarana tuz basmak isterler. Kim arıyor baksana. Kim arıyor?
Harlin diye biri.
Ver telefonu. Ne diyeceğim şimdi? Çok güçlüler. Onlara nasıl hayır diyebilirim? Olanları bilseydim Sarabjit'le evliliğini en başından reddederdim. Tanrı yardımcım olsun.
Meher, git.
Merhabalar teyze.
Merhaba Harlin, merhaba.
Aa, Meher'le konuşabildiniz mi?
Aa, evet, düşünmek için benden iki gün istedi.
Teyze, umarım Meher evliliğe itiraz etmez. Umarım o da bu evliliği ister.
İsteyecek. Meher beni asla reddedemez. Böyle bir şey mümkün değil. Sadece benden düşünmek için iki gün istedi. Sonra evet diyeceğinden eminim Harlin. İki gün içinde seni arayacağım, hem de iyi haberlerle.
Tamam teyze. Aramanı bekliyor olacağım.
Tamam, tamam, tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızım, görüşürüz.
Ne oldu? Meher kabul etmedi mi?
Hayır hayır, öyle bir şey yok. A, sadece annesinden düşünmek için iki gün istemiş. Sorun değil. Artık bu zamanda telefon almadan önce bile elli kez düşünüyoruz. Değil mi?
Sorun değil abla, anlayabiliyorum. Bu arada lütfen onları bir daha arama. Bırak Meher istediği kadar düşünsün. Ona zaman ver. Benim acelem yok.
Anne, Manav'la tanışmayı isteyen sendin. Peki
Evet. Ne olmuş?
neden haline Meher düşünüyor, iki güne iyi haberi veririm dedin?
Ya ne yapacaktım? Ona kızımın karnında başkasının çocuğunu taşıdığını mı söyleseydim? Kızım, güçlü insanlarla herkesle konuştuğumuz gibi konuşamayız. Onlarla anlaşmak için kelimelerimizi değil, aklımızı kullanmamız gerekir. İki gün bekleyip bizden haber alamadıklarında bu evliliğin gerçekleşmeyeceğini anlayacaklar. Öyle değil mi? Bir şey daha var kızım. Bundan sonra sakın anneni sorgulamaya kalkma. Anladın mı beni?
Özür dilerim anne.
Meher! Meher! Seni gerçekten çok özledim.
Anlat bakalım tatlım. Nasılsın? Bak ne diyeceğim. Biliyor musun? Görüşmem çok iyi geçti. Eğer orada olsaydın aklını kaçırırdın. Her sordukları soruya cevap verdim. Sordular cevapladım. Sordular cevapladım. Beni çok beğenmiş gibilerdi Meher. Senin seçtiğin gömleği giyiyordum. Bence bu yüzden herkes bana bakıyordu. Bay Sharma, harikasınız. Görürsün Meher. Şimdi her şey yoluna girecek. Ay ışığını aydan ayıramazsın. Güneşe bak Meher. Işığını ondan almaya hiçbir güç yetmez. Aynı şekilde devlet görevlisi Manav Sharma'yı da karısı Meher Sharma'dan hiç kimse ayıramaz.
Ben hamileyim. Hey! Bir şey söylesene.
Ben... Ben... Ben baba mı olacağım yani? Hey! Ben yakında baba olacağım. Aman tanrım, bu harika. Mutluluktan ağlıyorum. Teşekkür ederim aşkım. Binlerce kez teşekkür ederim. Herkes duysun, ben baba olacağım. Herkes duysun, yakında baba olacağım. Herkes duysun, ben baba olacağım. Herkes duysun, yakında baba olacağım.
Biliyordum. Bana güzel bir doğum günü hediyesi vereceğini biliyordum Meher. Ama bu kadar değerli bir şey olacağını bilmiyordum. Bu aklıma bile gelmezdi. Doğum günümü bu kadar özel kıldığın için sağ ol. Bundan sonra senin kölenim. Sen ne istersen yapacağım. Sen çocuğumun annesisin. Seni seviyorum Meher. Seni çok seviyorum. Hey. Ne oldu? Böyle güzel bir günde neden bu kadar mutsuzsun sen? Benim canım sevgilim. Görüşmem çok iyi geçti. Yakında hem devlet memuru hem de baba olacağım. Neden böylesin? Hey! Meher! Ne oldu canım? Ne diyeceğini biliyorum. Artık gelip annenle tanışmamı isteyeceksin değil mi? Söyle hadi. Ne zaman? Söylesene.
Bugün annem seninle konuşmayı kabul etti. Geleceksin değil mi?
Tabii ki. Anneni etkilemek istiyordum Meher. Uzun zamandır bugünü bekliyordum. Evine geleceğim. Bir atın üstünde. Ve sen de çok güzel olacaksın Meher. Söylesene. Karım olacak mısın Meher? Bir kez daha. Herkesin şahitliğinde. Cevap ver bana Bayan Şarma.
Manav, annem hamile olduğumu biliyor.
Aşkım, benim yüzümden ailem bir sorun yaşadıysa ya da onları utandırdıysak çok özür dilerim. Ama o gün ikimizin arasında olanlar sadece aşktandı. Aşktan. Endişelenme. Her şey yoluna girecek. Bana kalırsa <laughs> zaten yolunda. Bunu sorunsuzca atlatabildiğimiz için kendimizi gerçekten şanslı görmeliyiz. Bugünden önce aşkımız sadece kalplerimizde yaşıyordu Meher. Ama şimdi artık onun da bir kalbi var. Ve ona çok iyi bakacağız, emin ol. Onunla hep ilgileneceğiz. Değil mi bebeğim? Doğru değil mi? Sadece onu düşün. Gerisini unut. Hadi bana bir gülümse bakalım.
Hey, bir şey unuttum. Hemen dönerim.
Hey!
İyi ki doğdun.
Bana daha kaç tane hediye vereceksin? Hey! Deli misin sen? Bana neden bu kadar pahalı bir hediye aldın?
Bu senin için değil, ikimiz için. Bir daha benden uzaklaşırsan seni hemen yakalayacağım. Seni arayarak.
Neden uzaklaşayım ki? Bilmiyor musun canım? Hep yanında olmak istiyorum. Her zaman. Uyandığında benim yüzümü göreceksin. Uykuya dalmadan benim yüzümü göreceksin. Yanında olmadığım zamanlarda da kameramız var. Fotoğrafımıza bakarsın. Sana göndereceğim. Senin gülüşün için canımı bile veririm ben. Her zaman yanında olacağım. Eğer bir gün bir şekilde ölürsem rüyalarına gireceğim. Hem de yedi yirmi dört.
Artık gitmeliyim. Arayıp geleceğin zamanı söylerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.